Bu bana lazım. Heh, böyle iyi bu. şu şuraya bak. Sıkıldım ya. Kötü oynadığım için sıkıldım. Bu ne? Watch out. Kafes Bakalım herkes neredeymiş.

<gülüyor> <gülüyor> Midde. Enes'e bir düşman. Ağaç var sayda açarsan ultiyle be ya. Al Tamam döndüm be Gir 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 gir. <laughs> <dön>. Geldiler iyi. <gülüyor> <gülüyor>

Yok nice. Yo, Yo, Ah! <laughs> var, var, oh! <gülüyor> <gülüyor> ah! Tamam, Vuramadım şimdi. Spire, yakın evet hani, yakın, yakın. Ya. Son oyuncu. Oyuncu nasıl? helal lan Oğlum adam mermiye kafa attı lan. İşimizi biliyoruz. <laughs> güvenin. Tekrar görüşeceğiz. Vallahi